Hafta boyunca Amerika Birleşik Devletleri Federal Bankası'nın son on altı yılın zirvesine faiz oranları ile ons altın fiyatları iki bin seksen doları aştı ve tüm zamanların kaydını kırdı. A B D tarımsal istihdam Nisan ayında iki yüz elli üç bin arttı. Enflasyondaki inatçılık karşısında, istihdamdaki iyileşme Nisan ayında devam etti. Tartış dışı istihdam verilerinin yayınlanmasını takip ederek, dolar endeksi değer kazandı. Fed faiz oranı kararı ile, ons altındaki artışla desteklenen ilgisiz gram altın fiyatı bin üç yüz iki liraya yükseldi ve tarihi yüksek seviyeyi gördü. Bununla birlikte, altın gram fiyatı dün düştü, bir iki yüz altmış altı liradan değerlenir. Türkiye'nin olağanüstü seviyelerde altın talebi Türkiye'deki tasarruf sahiplerinin altın yatırımları tarihsel seviyelere ulaştı. Dünya Altın Konseyi'nin verileri, Türkiye'nin altın talebindeki rekor artışı ortaya koydu. Yılın ilk çeyreğinde elli tonluk rekor seviyeye ulaştı. Konseyin verilerine göre, Türkiye'nin ilk çeyreğinde altın talebi geçen yılın aynı döneme göre iki katına çıktı. Bir önceki çeyreğe göre, altın talebinde yüzde otuz ikilik bir artış gözlendi, üç milyar dolar. Türkiye'de tasarruf sahipleri enflasyonun devamı altında güvenli liman alımları yaptılar. Altın talebinde küresel resme bakarak, Türkiye Türkiye seviyesine dikkat çekti. Konseyin verilerine göre, talebi, küresel olarak külçe ve madeni paralar aynı dönemde üç yüz iki ton idi. Bu, Türkiye'nin ilk çeyrekte küresel talebin üçte birini aldığı görüldü. Ön. Gram altın fiyatı için yeni tahmin yatırımcılara olan talep artmaya devam ederken, fiyatların önümüzdeki dönemde nasıl yön bulacağı. Yakın gelecekte daha fazla gram altın fiyatı altındaki vatandaş, uzman adının bin dört yüz kayıt seviyesini aşabilir. Eğer bu seviye bin beş yüz pound'u aşarsa konuşmaya başlayacak, korunmuş mevduat hesabı, bu fiyatların seviyeye yükselişini tetikleyecektir, dedi.